Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir cumartesi gününden hepinize kucak dolusu sevgiler. Bize de iki gün önce kar vardı. Şimdi çok güzel bir güneş var. Eşim dışarı çıktı, gelirken kahvaltılık ürünler almış. Onları bir göstereyim. Şöyle bir tane Erzincan'ın tulum peyniri. Bunun kilosu elli beş lira, yirmi sekiz liralık almış. Bu e, Gültekin'in peyniri gerçekten çok güzel oluyor, tulum peyniri. Ben başka yerden de denedim ama güzel olmuyor. Şöyle üzüm pekmezi, Mazıdağ, Mardin Mazıdağ'ın üzüm pekmezi meşhur olur. Ondan almış. Bunun da kilosu herhalde kırk kırk yedi lira.
otuz beş liraya.
Bu ne peki? kırk yedi nokta on bir.
Toplamda kırk yedi liralık almış.
Ha, yani bu bir kilodan fazla mı?
Evet. bir kilo üç yüz gramı geçiyor işte.
Evet. Tamam. Şöyle çok güzel yeşil zeytinler var. Bunlar Derik'in halhal zeytini. Derik buradan Mardin, e, Mardin e, ilinin bir ilçesi Derik.
İlçesi.
Zeytinleri gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Bunlar e, taş kırma zeytinler.
Daha kapıda bunları yirmi T L'ye falan veriyorlar. Gültekin biraz daha pahalı veriyor tabii.
yirmi değildi ya.
yirmi idi.
Bence on beş gibi bir şeydi.
yirmi liraya veriyorlardı.
Ha, en sevdiğim Gültekin e, çörekleri yapıyor. Gerçekten bu çöreklerin tadı çok çok güzel. Bu Diyarbakır'ın e, yöresel çöreği. Bayram çöreği diyoruz biz buna. E, bu tadı çok güzel oluyor. İşte böyle siyah e, susamla bıraktıkları tatlı. E, işte diğer susamı kullandıkları ise o e, normal e, tatlı olmayan çörek oluyor. Bunu çok seviyorum. Bundan şöyle e, poşet içerisinde satılıyor. altı tane olması gerekiyor. Herhalde bir tanesini yemişsin. <laughs>
Yememişim, beş taneydi yani.
Öyle mi? Sanki bir poşette altı tane var diye biliyorum. Şunlardan da altı tane almış. Bunların tanesi bir buçuk muydu?
Bakmadım, faturada var gerçi, bakmak lazım.
Evet, belki de artmış da olabilir fiyatı. Ha, şimdi benim sevdiğim e, şeyi almış. Pestili. Ben böyle ince ve susamlı pestil seviyorum.
Çüngüş pestili diyorlarmış.
Evet, çünkü çermik pestili genellikle böyle oluyor ama biraz sert gibi geldi bana.
Öyle dediler. Hepsi öyleydi.
Hı hı. Belki soğuktan da olabilir yani. Şöyle bir pestil var. Aynı zamanda bunda fiyatı kırk beş mi?
Kilosu kırk beş, ben yirmi T L'lik aldım.
Evet.
Yarım kilo.
Hı hı.
Ya yakın işte dört yüz kırk gram.
Aynen, taze taze almak en iyisi. Bu da kabuklu kaju. Gerçekten ben de baktım tadına. <laughs> Gizli gizli. Geçen defa almıştım, sana kızmıştım niye aldın diye, güzel değil. Ama gerçekten tadı çok güzel yani. Yani kajunun tadını bile vermiyor. Daha çok güzel bir e, tadı var bunun. Belki de kajunun gerçek e, orijinal tadı böyledir.
Çok farklı bunlar.
Evet. Bu da çok güzel. Bunun da kilosu yüz yirmi lira ama hakikaten fazla.
otuz T L'ye almışım.
otuz liralık almış eşim.
Ha, helva bu biraz fazla sanki ama.
Bu Mardin helvası değil, Karadeniz helvasıymış.
Ha, kakaolu. Ha, Mardin değil ama.
Evet.
Normalde her şey Mardin alıyor eşim. Memleketi dolayısıyla.
İlginç yani. Mardin'in güzel helvası dururken Karadeniz'den almaları bana tuhaf geldi.
Evet.
Ha, Mardin'in gerçekten daha lezzetli yani.
Hı hı. Böyle kakaolu bir e, helva var. Bunun da kilosu otuz lira. Eşim yirmi dört nokta altmış kuruşluk almış. Kakaolu karışık böyle bir e, tahin helvası. Ben tahin helvasını severim. Ama tabii yine de çok fazla tüketmemekte fayda var. Bir de böyle Mardin'in muska şeklinde sarılmış e, pestilleri var.
Çocuklar da bunu çok seviyor.
Evet, bu, bu daha yumuşak oluyor.
Evet.
Şöyle bir pestil. Bunun da kilosu e, ne kadar?
otuz beş T L.
otuz beş lira on sekiz nokta elli beş kuruşluk bunu da almış. on sekiz lira diyelim. Bunu da şu tarafa alayım. Bir de burada güzel bir e, fırın var.
Susamlı ve pide.
Best fırın. Hı hı. Şöyle bir somun ekmek. Aynı zamanda şöyle bir pide almış ama pidesi bilmiyorum. Arkası pişmemiş sanki. Evet. Bir pide alınmış. Ve şurada da bakın şu Best fırında
Tabii bunların hepsini yemeyeceğiz. Bunları dondurucuya atıyoruz.
tabii tabii buzluğa atıyoruz.
İhtiyacımız olduğunda ara ara çıkarıp yiyoruz.
Aynen öyle. Bakın bu da mesela Diyarbakır çöreği olarak geçiyor ama kesinlikle orijinal Diyarbakır çöreği bu değil. Bu fırın yapımı. Bu ise ev yapımıdır. Ev yapımı Diyarbakır çöreği bu şekilde olur. İşte onun haricinde yine işte simit, poğaça. E, bu ne? Güzel bir şeye benziyor bu.
Peynirli yağlı ekmek.
Peynirli yağlı ekmek de çok güzel bir şeye benziyor. Şimdi biz bu güzel cumartesi gününde ailecek Allah'ın izniyle
Taze taze çıkmıştı o da. Bunun hepsi on dokuz lira tuttu bu poşet.
hmm, sadece işte fazla tutan herhalde Gültekin'in ürünlerine kadar tuttu.
Evet, iki yüz on altı lira falan tuttu.
Evet yani bayağı bir, evet, küçük şey de alsanız artık e, fiyatlar yüksek olduğu için bu şekilde oluyor. Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız. Bize afiyet olsun. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.